Arkadaşlar sizlerle bugün kutu bir şey Açılışı yapacağız.
Açılışı. Evet, Yusuf'un da dediği gibi bugün sizlerle beraber Beren Kuluçka'dan almış olduğumuz 56'lık yumurta kuluçka makinesinin açılışını yapacağız. Ne yapacağız Elif?
Açacağız.
Tamam, tamam. Hadi hep beraber açalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Önce yatıralım. Arkadaşlar ben bunu Trendyol gibi yerlerde satılan bu kuluçka makinesinin yorumlarını okudum. Firmayı da kurumsal gördüğüm için 56'lık kuluçka makinesinin siparişini verdim arkadaşlar.
Aa, farklı.
Öncelikle firma gerçekten de çok ilgili, sorduğunuz sorulara detaylı yanıtlar veriyor ve gerçekten de bir kurumsal firma imajını hak ederek dönüş yapıyor.
Aa. Yap.
Evet, şimdi çıkarıyoruz.
Çok farklıymış. Aa, oo, çok farklı.
Oo. Çek bakalım Elif.
Çok ama çok farklı.
Evet. Makina bu şekilde geliyor arkadaşlar.
Böyle açabiliyoruz.
Evet, bunu atmıyoruz. Çünkü bu bizim makineye yumurta bastığımız zaman izolasyon görevini görecek arkadaşlar. Bunu alalım, şöyle köşeye koyalım. Bakalım içinden başka ne çıkacak. Böyle bir üst kapak şeffaf. Buradan yumurtalarınızı takip edebiliyorsunuz. Bunu buraya koyalım.
Evet baba. Kardeşim otursana.
Bunlar da otomatik dönen ve yumurtaları çeviren sistemimizin parçaları.
Baba bak kakayları şey var.
Tamam. Hemen sırayla bunu da şuraya koyalım. Bir dakika. Bunlar suluklarımız arkadaşlar. Bunları yan tarafına koyuyoruz ve nemlendirmeyi sağlıyor. Buraya pet şişe veya kola şişesi koyabilirsiniz. Bu şekilde takılıyor zaten. Şu anda Beren Kuluçka'dan aldığımız kuluçka makinesinin açılış videosunu sizlere sunuyorum. Ona bakalım. Bakın bu da nedir?
Isıtır.
Evet, bu da yumurtaları döl kontrolü sağladığımız fenerimizdir arkadaşlar. Bunun bakalım. Muhtemelen
İçinde ışık şey var mı diye.
pilleri bir dakika, pillerini bir yerden takıyoruz. Daha ona bakmadık. Bakabiliriz. Sonra bakarız.
Evet baba.
Şu anda şöyle takalım biz.
Oturur musun kardeşim?
Evet, bu şekilde koyalım yan tarafa.
Şeyleri de var bunların.
Evet, Yusuf veriyor.
Onda da
İçinde de kullanım kılavuzu, garanti belgesi, su sprey, yani nemlendirmeyi sağlayan aparatımız, artı elektriğe bağladığımız
Şeyler çok güzel.
Elektriğe bağladığımız kablolarımız arkadaşlar. Buraya koyalım.
Ve notlar çıktı.
Bunlar da kas çıkım tablosu veya yumurta çıkım tablosu ile ilgili bize şey vermişler. Artı diyor ki satın almış olduğunuz bu ürünün tanıtım videosunda mevcuttur diyor. Şu telefon numarası vermişler arkadaşlar. Buradan yazarsanız diyor size her türlü bilgiyi ve hani sağlayabiliriz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz demişler. Artı çıkım sırasında kullanacağımız sepetimiz, yani bunu da koymuş.
Sepet gibi bir şey.
Tabii bunu en son yumurtaları alıyoruz. Günü yaklaştığı zaman bunu koyuyoruz. Bunun üzerine ne oluyor? Civcivler çıkıyor.
Evet.
Evet.
Ama hiç hayatımda şey yapmamıştım ben.
Bunu buraya koyalım.
Hiç hayatımda görmedim.
Bakın bu şekilde de makinenin kendisi arkadaşlar. Tabi burada da ekstra olarak döl kontrol bölgesi var.
Baba burada da şarj oluyor.
Evet. Bakalım. Evet, tabi buradan takılıyor fişimiz. Buradan içinde fişimiz var arkadaşlar. Fişi takıyoruz buradan. Direkt
Şarj oluyor.
şarj demeyelim. Elektrik geliyor ve bu ısınmaya başlıyor, nemlenmeye başlıyor, değil mi?
Evet. Sonra şey yapmaya başlıyor.
Arkadaşlar, tabi.
Civcivler çıkmaya başlıyor.
Arkadaşlar kanala hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve beğen veya beğenmeme tuşlarına basarsanız sevinirim. Beğenme yapsınlar mı oğlum?
Evet.
Beğenme tuşuna bassınlar mı?
Evet. Evet. Evet.
Evet. Abone olsunlar mı?
Evet.
Tamam.
Evet.
Emir büyük yerden.
<laughs>
Evet. Daha sonra tabii ki burada da ilgili kısımların bölümleri var.
Evet.
Buradan zaten ilgili ayarları veya tuşlarına basabiliriz, bakabiliriz.
İhtiyacımız olunca ama.
Tabii yani mesela kullanacağımız zaman değil mi Yusuf? Yusuf. Kullanacağımız zaman ne yapıyoruz?
Açıyor.
Değil mi? Takıyoruz ve yapıyoruz. Kapat oraya Yusuf. Hadi bakalım. Çok yaramazsın.
Evet.
Bak basıyorsun öyle. O
Çorabını şey giymiş, ters giymiş.
olabilir. Bunu da bırak bakalım. Olsun. Çorabını giymek bile, değil mi? 3 yaşındaki bir çocuk.
Kek.
Mükemmel değil mi?
Evet.
Evet. Arkadaşlar parçalarımız zaten bunlar. Makinelerimiz bunlar. Şimdi biz sizle kutu açılışı yaptık. Daha sonra bu makinenin nasıl kullanıldığına dair bir video daha gelecek. Bunu da bu videonun altına ilerleyen zamanlarda koyacağız arkadaşlar. Şimdiden kanala abone olup bizlere destek olursanız çok sevinirim.
Evet.
Herkese hoşça kalın. Hadi el sallayalım. Hadi el salla Yusuf.
Kardeşim çok, çok yaramazlar.
Hadi. Bay bay.
O yüzden öyle yapıyor.
Tabii çok yaramaz değil mi?
Bye bye. Evet.
Evet. Arkadaşlar tekrar kanala abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Yusuf.
Like.
Yusuf like.
Like. <laughs> Like, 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 like.
Like.